Merhaba arkadaşlar, Hocam Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün de sizlerle arkadaşlar altıncı sınıf matematiğin önemli bir konusu olan prizmaların hacmini işleyeceğiz. Küpün, kare dik prizmanın, ayrıca dikdörtgenler prizmasının hacminin nasıl hesaplandığını öğreneceğiz. Ve bu konuda birbirinden çeşitli sorular çözeceğiz arkadaşlar. Videonun içinde sizler için bir gizli görevimiz, yani sizler için bir gizli sorumuz var. Lütfen dikkatli bir şekilde takipte kalın ve gizli soruyu bulup yorumlarda bize iletmeyi unutmayın. Eğer hazırsanız ilk sayfamızdaki konu anlatımıyla başlayalım arkadaşlar. Öncelikle küp. Şekilde gördüğümüz gibi arkadaşlar küpün üç kenarını da A olarak isimlendirirsek arkadaşlar küpün hacmi A çarpı A çarpı A, yani üç kenarının çarpımı ile kısacası A küp yapılarak bulunuyor. Defterlerimize not alıyoruz. Bir diğer prizmamız arkadaşlar kare dik prizmamız. Kare dik prizmamızın hacmi ise A çarpı A çarpı H, yani yükseklik yapılarak bulunuyor arkadaşlar. A kare çarpı H olarak da bunu düşünebilirsiniz. Bunu da defterlerinize not alın. Diğer bir prizmamız ise dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizmasında her kenar birbirinden farklı arkadaşlar. A, B ve C olmak üzere. Dikdörtgenler prizmasının hacmini de bulurken bu üç farklı kenarı ne yapıyoruz arkadaşlar? A çarpı B çarpı C yapıyoruz. Aynı zamanda dikdörtgenler prizmasında arkadaşlar ayrıt uzunluklarının çarpımı dikdörtgenler prizmasının hacmini veriyor. Ayrıt uzunlukları da A çarpı B çarpı C olduğu için bu şekilde hacmini bulabiliyoruz. Ayrıca çok önemli bir kısmımız daha var arkadaşlar. Bakın şuraya yazdım. Bütün prizmalarda, yani küpte, karede, dikdörtgenler prizmasında taban alanı ile yüksekliğin çarpımı hacmi verir. Peki neden böyle söylüyoruz? Aslında mantığını öğrenmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar, küpün hacminde öncelikle küpün taban alanı, yani şura bulunursa, A kare yapılırsa bu ile buradaki yüksekliğin çarpımı bize neyi veriyormuş? Hacmi veriyormuş. Yani taban alanı çarpı yükseklik. Burada da eğer siz A çarpı A yapıp buradaki taban alanını bulursanız, ardından yükseklik ile çarparsanız taban alanı çarpı yükseklikten hacmi bulmuş olursunuz. Aynı şekilde arkadaşlar dikdörtgenler prizmasında. Mesela şu bir nedir arkadaşlar? Bakın. Dikdörtgen. Peki dikdörtgende alan nasıl bulunuyordu? Uzun kenar çarpı kısa kenar. Ben A çarpı B yaptım. Buradaki dikdörtgenin taban alanını buldum. Ardından ne yapıyormuşum? Taban alanı ile buradaki C'yi, yani yüksekliği çarparsam da bu prizmanın hacmini bulmuş oluyormuşum. Lütfen bu sayfadaki formüllerini defterlerinize not alın arkadaşlar. Çünkü problemlerde bu konunun devamında oldukça işimize yarayacak. Eğer defterlerinize not aldıysanız ve anladıysanız problemlere bir sonraki sayfadaki ilk soruyla devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, ilk sorumuz bir tane dikdörtgenler prizması verilmiş. Kenarları bir santim olan küpler aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklinde kutuya doldurulacaktır. Bakın bir tane dikdörtgenler prizmamız var. Şurada da bir küpümüz var. Dikkatinizi çekiyor mu arkadaşlar? Her birinin kenarı kaç santim? bir santim. Peki buna göre bu iş için kaç tane küp gerekir diyor. Böyle sorularda arkadaşlar her zaman bak prizmanın hacminin küpün hacmine oranı bize gerekli küp sayısını verecektir. İlk başta arkadaşlar prizmamızın hacmini bulalım. Dikdörtgenler prizmasında hacim nasıl bulunuyordu? A çarpı B çarpı C. Doğru mu arkadaşlar? O halde yapmamız gereken işlem on iki çarpı sekiz çarpı on. Gelin sağ tarafta işlemimizi yapalım. on iki kere sekiz. sekiz kere iki on altı, elde var bir. sekiz kere bir sekiz, elde bir olduğu için doksan altı. Burayı doksan altı olarak bulduk. Geriye doksan altı çarpı on kaldı değil mi arkadaşlar? Bunu da nasıl yapıyorduk? Bir sayıyı on ile çarpmak ne demekti? Sayının kendisini yaz. Burada bir sıfır olduğu için sonuna bir sıfır ekle. Yani bu büyük prizmanın, dikdörtgenler prizmasının hacmi ne kadarmış? dokuz yüz altmış. Peki şimdi neyin hacmini bulmamız lazım? Buradaki küçük küpün hacmini bulmamız lazım. Peki küpün, dikkat edin, her bir kenarı bir santim. Biz küpün hacmini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Önceki sayfadan hatırlarsanız. Küpün hacmini A çarpı A çarpı A yaparak buluyorduk. Burada her bir kenarımız kaç santim? bir santim. Yani bir çarpı bir çarpı bir yaparak buluyoruz. Buradan da ne çıkmış oluyor arkadaşlar? bir santimetre küp çıkmış oluyor. Peki şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bakın dokuz yüz altmış santimetre küptü büyük dikdörtgenler prizmasının hacmi. Küçüğün de bir santimetre küptü. Yani böyle bir santimetre küpten biz kaç tane koyarsak, kaç tane doldurursak dokuz yüz altmış santimetre küpe ulaşırız diye soruyor bize aslında. Bunun da cevabı çok basit. dokuz yüz altmış bölü bir yaparak, yani dokuz yüz altmış tane küp ekleyerek ne yapabiliriz arkadaşlar? Buradaki dikdörtgenler prizmasının hacmine eşdeğer olan küpleri doldurabiliriz. Böylelikle birinci sorumuzun yanıtı dokuz yüz altmış tane küp gerekirdi. Bu soruyu anladıysak ikinci sorumuzla bir sonraki sayfamızla devam edelim. Bize bir dikdörtgenler prizması verilmiş. Yanda verilen dikdörtgenler prizmasının hacmini bulalım diyor. Peki bakalım uzunlukları verilmiş mi? Evet. yedi santim, dört santim, beş santim. Peki arkadaşlar biz ayrıt uzunlukları bilinen bir dikdörtgenler prizmasında hacmi nasıl buluyorduk? Hatırlayalım. Dikdörtgenler prizmasında hacim A çarpı B çarpı C yaparak bulunuyordu. Ben her kenarı da biliyor muyum? Evet biliyorum. O halde işimiz oldukça kolay arkadaşlar. yedi çarpı dört çarpı beş yaparak bu dikdörtgenler prizmasının hacmini bulabiliyoruz. İlk etapta yedi çarpı dört yapalım. yirmi sekiz. Ardından yirmi sekiz kere beş. Onu da sağ tarafta yapabiliriz arkadaşlar.
beş kere sekiz kırk, elde var dört, unutmuyoruz. beş kere iki on, elde dört olduğu için de kaç arkadaşlar? yüz kırk. Yani buradaki dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küpmüş arkadaşlar? üç kenarının da çarpımı yüz kırk santimetre küpmüş diyoruz. Evet, böylelikle bir formül bilerek ikinci sorumuzu da oldukça kolay bir biçimde yanıtlamış olduk. Sıra geldi üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda yanda verilen yapıyı prizmaya tamamlamak için kaç tane daha birim küp gereklidir? Dikkat edin arkadaşlar, burada bir dikdörtgenler prizmamız var. Bunların içine bize küp çizilmiş. Sorunun bize sorduğu prizmayı tamamlamak için arkadaşlar kaç tane birim küpe daha ihtiyacımız var? O halde biz ne yapalım? Öncelikle şekilde bize verilen birim küpleri saymakla başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada arkadaşlar şekildeki yapıda kaç tane birim küp saydık? on iki tane birim küp saydık. O halde bunu yazıyorum. Yapıda on iki tane küp var. Peki, çok güzel. Biz peki buradaki küpleri sayarak ayrıtların uzunluklarını da yazabilir miyiz prizmada? Tabii yazabiliriz. O halde sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dikkat edin, burası altı. bir, iki, üç. Burası üç. Buradaki arkadaşlar eni ise bakın şuradaki bire de saymayı unutmuyorsunuz. iki, üç, dört. Kaç tane varmış? Burada da dört tane varmış. Şimdi ben ayrıt uzunluklarını bildiğim bir dikdörtgenler prizmasının hacmini hesaplayabilir miyim? Tabii ki. Nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? A çarpı B çarpı C yaparak. O halde ne yapıyorum? dört çarpı üç çarpı altı yapıyorum. dört çarpı üç arkadaşlar on iki. Sıra geldi on iki çarpı altıyı yapmakta. Sağ tarafta yapıyoruz onu da. altı kere iki on iki, altı kere bir altı, elde bir olduğu için arkadaşlar yetmiş iki. Yani aslında buradaki dikdörtgenler prizmasının hacmini biz ne olarak bulduk? yetmiş iki birim küp olarak bulduk. Yani bir santimetre olan küplerden yetmiş iki tane biz buraya ne yapabiliriz? Hacmi kadar dolduruyorduk, unutmayın. yetmiş iki tane doldurabiliriz. Peki cevap yetmiş ikidir deyip bırakabilir miyim? Hayır. Çünkü biz yapıda kaç tane küp saymıştık? on iki tane zaten var. on iki tane saymıştık. Peki tamamının dolması için de yetmiş iki tane gerekiyor. O halde arkadaşlar kaç tane daha gereklidir sorusunun yanıtını bulmak için ne yapmam gerekiyor? yetmiş ikiden evet on ikiyi çıkarmam gerekiyor. O halde yetmiş iki eksi on iki yapıyorum ve kaç tane daha birim küp gerektiğini, buradaki prizmayı tamamlamak için kaç tane gerektiğini buluyorum. iki eksi iki sıfır, yedi eksi bir altı. Sonuç olarak arkadaşlar kaç tane daha küp gerekiyormuş bu prizmayı tamamlamak için? altmış tane daha küp gerekiyormuş diyoruz. Böylelikle üçüncü sorumuzu da yanıtlamış oluyoruz. Bir sonraki sayfamızla devam edelim. Bakalım gizli sorumuz ne zaman karşımıza çıkacak?
Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza geldik. Dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun hacmi dokuz bin santimetre küptür. Kutunun taban ayrıt uzunlukları otuz santim ve yirmi santim ise yüksekliğini bulalım. Dikkat edin arkadaşlar, bu sefer bizden neyi istemiyor? Hacmi istemiyor. Zaten hacim bize verilmiş. Bu sefer bize yüksekliği istiyor. Böyle sorularda da arkadaşlar öğrettiğim tek bir formülü bilerek yanıtlamanız oldukça kolay. Şöyle ki kutunun yüksekliğini arkadaşlar biz h olarak düşünelim. Peki dikdörtgenler prizmasında hacim neye eşitti arkadaşlar? Ayrıt uzunluklarının çarpımına eşitti. Hacim bize verilmiş. Bu sefer hacim yerine dokuz bin santimetre küpümüzü yazıyoruz. Ardından taban uzunluklarını yazıyoruz. otuz santim çarpı yirmi santim çarpı yükseklik çarpılmış. Hacmi dokuz bin santimetre küp bulunmuş. İşlemimize devam ediyorum. dokuz bin. İlk etapta şuradaki çarpma işlemini yapalım. Buradaki iki sıfırı kapayalım arkadaşlar. üç kere iki altı. iki sıfırı kapamıştık. Açıp altının yanına ekliyoruz altı yüz. Şimdi geriye ne kaldı? altı yüz çarpı h. Yani altı yüz tane yükseklik çarpılmış ve kaç bulunmuş arkadaşlar? dokuz bin. Peki ben sadece yüksekliği bulmak istiyorum. O halde çarpmanın tersi. Hangi işlemi yaparak yüksekliği bulabilirim? Evet, bölme işlemini yaparak. Yani dokuz bini altı yüze bölerek yüksekliğin ölçüsünü bulabiliriz. O halde sağ tarafta arkadaşlar dikkat edin. dokuz bin bölü altı yüz yaparak işlemimizin sonucunu bulmaya çalışıyoruz. dokuz yüzün içinde altı yüz bir kere var arkadaşlar. bir kere altı yüz, altı yüz. sıfır, sıfır, dokuz eksi altıdan da üç. Şimdi burada tek bir sıfırım kalmıştı. Onu da yanına ekliyorum. üç binin içinde altı yüz arkadaşlar. Kaç kere vardır en fazla? beş kere vardır. beş kere sıfır, sıfır, beş kere sıfır, sıfır, altı kere beş, otuz. Evet arkadaşlar, böylelikle yüksekliğimizin ölçüsü kaç olarak bulunmuş oldu? on beş santim olarak bulunmuş oldu. Bakın isterseniz kontrol de edebilirsiniz. Diyelim ki hacmi bilmiyorduk. otuz çarpı yirmi çarpı on beş yaparak dokuz bine ulaşmamız gerekiyor. Eğer öyleyse doğru yapmış oluruz. Evet arkadaşlar, otuz çarpı yirmi çarpı on beş de dokuz bine eşit olduğu için dördüncü soruyu da doğru bir şekilde yanıtlamış olduk. Böylelikle beşinci sorumuzda devam edelim. Beşinci sorumuza bize bir dikdörtgenler prizması verilmiş arkadaşlar. Yandaki dikdörtgenler prizmasının taban alanı yüz santimetre kare. Bakın taban alanı yüz santimetre kare olarak verilmiş. Ve yüksekliği sekiz santimdir. Yüksekliği de sekiz santim olarak verilmiş. Prizmanın hacmini bulalım diyor. Arkadaşlar biz dikdörtgenler prizmasında hacim nasıl hesaplıyorduk? A çarpı B çarpı C yapıyorduk. Yani ayrıt uzunluklarını çarpıyorduk. Ama bu sefer sadece yüksekliği verilmiş, ayrıt uzunlukları verilmemiş. Ancak dikkat! İlk sayfada hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Size bir özellik daha öğretmiştim. O özelliği hatırlayarak bu soruyu kolaylıkla yanıtlayabiliriz. Ne öğrenmiştik arkadaşlar? Bütün prizmalarda taban alanı ile yüksekliğin çarpımı bize neyi veriyordu? Hacmi veriyordu. Onu da nasıl öğretmiştim? Mesela burası A, burası B, burası C'ydi değil mi arkadaşlar?
Şimdi dik-, dikdörtgenler prizmasında hacmi bulmak için biz ne yapıyorduk? A çarpı B çarpı C değil mi? Peki ben size demiştim ki burada bir dikdörtgen var değil mi? Dikkat edin. Peki dikdörtgende alan nasıl bulunuyordu arkadaşlar? A çarpı B yaparak. Yani aslında burada A çarpı B yapılmış, buranın alanı bulunmuş. O halde ben buradaki alanla sekizi çarparsam bu prizmanın hacmini bulabilirim. Yani bütün prizmalarda arkadaşlar taban alanını biliyorsanız onu yükseklikle çarparak o prizmanın hacmini bulabilirsiniz. Lütfen bu önemli notu defterlerinize not alın. Sorularda oldukça işinize yarayacak. O halde taban alanı çarpı yükseklik yaparak yandaki prizmanın hacmini kolaylıkla tek bir işlemle yanıtlayabiliriz. Taban alanı yüz santimetre kare olarak verilmiş. Yüksekliği kaç santimdi arkadaşlar? O da sekiz santimdi. O halde sekiz kere bir sekiz. Bakın iki sıfır var. Onu da sekizin yanına ekliyorum. Sonuç olarak yandaki prizmanın hacmi sekiz yüz santimetre küptür diyoruz. Böylelikle sorumuzu oldukça kolay bir biçimde yanıtlıyoruz. Eğer hazırsanız diğer sayfamızda altıncı sorumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuz yandaki şekilde verilen kutunun hacmi iki yüz yetmiş santimetre küptür. Kutunun yüksekliği üç santim olduğuna göre taban alanını bulalım. Şimdi arkadaşlar bu biraz daha farklı bir soru. Şöyle düşünelim. Öncelikle verilenleri yerimize koyalım. Kutunun yüksekliği kaç santimmiş? Dikkat edin. üç santimmiş. Bir de bize kutunun hacmi verilmiş. Hacmi de ne kadarmış? iki yüz yetmiş santimetre küpmüş. Peki bize neyi soruyor arkadaşlar? Taban alanını soruyor. Yazalım. Taban alanı. Peki taban alanını bulmak için ne yapıyorduk biz arkadaşlar? Hacim neye eşitti? Bütün dikdörtgenler prizmasında. Hacim taban alanı çarpı yüksekliğe eşitti. Bu formülü hatırlayarak tekrar bu soruyu oldukça kolay bir biçimde yanıtlayacağız. Şimdi bakın dikkat edin. Bu sefer hacim verilmiş. Hacim iki yüz yetmiş santimetre küpmüş. Bana neyi soruyor? Taban alanını soruyor. Peki yüksekliği kaç santimmiş arkadaşlar? üç santimmiş. Peki taban alanı üç tane taban alanı çarpılmış. Hacim iki yüz yetmiş santimetre küp bulunduysa tek bir taban alanını bulmak için ne yapıyordum? Çarpmanın tam tersi bölme işlemini yapıyordum. Yani iki yüz yetmiş arkadaşlar burada üçe bölerek taban alanının kaç santimetre kare olduğunu bulabiliriz. Doğru mu? Evet. yirmi yedinin içinde üç dokuz kere var. dokuz kere üç yirmi yedi. Buradaki sıfırı da doksanın yanına ekliyorduk. Evet arkadaşlar, böylelikle taban alanımız kaç santimetre kare çıkmış oldu? doksan santimetre kare çıkmış oldu. Şöyle de yaptığınızı test edebilirsiniz. Bütün dikdörtgenler prizmasında taban alanı ile yüksekliğin çarpımı hacmi veriyordu. Taban alanım doksan, yüksekliğim de soruda üç verilmişti. doksan çarpı üçten iki yüz yetmiş santimetre küp hacim olarak bulunmuş olur. Böylelikle soruyu doğru bir şekilde yanıtlamış olduk arkadaşlar.
Evet, böylelikle bir sonraki sorumuza, yedinci sorumuzla devam edelim. yedinci sorumuzda taban ayrıt uzunlukları kırk santim ve yirmi beş santim, yüksekliği otuz santim olan şekildeki akvaryumun içerisine beş bin santimetre küp su konulursa akvaryumdaki suyun yüksekliğini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bu da daha farklı bir soru. Şimdi bize kırk santim, yirmi beş santim ve yükseklik otuz santim verilmiş. Bakalım, evet hepsi yerlerinde. Peki bunun içerisine arkadaşlar biz beş bin santimetre küp su koyacakmışız. Ama biz beş bin santimetre küpün burada hangi yüksekliğe geleceğini henüz bilmiyoruz. Doğru mu? O halde şöyle çizelim. Şuraya beş bin santimetre küp su konulacaktır diyelim. Peki biz uzunluklarını biliyoruz. Buradaki hacmi de biliyoruz. O halde şu kadar yüksekliği bulmak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Hacmini biliyorum. beş bin santimetre küp su konulacağına göre şu kadarının hacmi ne arkadaşlar? beş bin santimetre küp. Peki uzunluklarını biliyorum. kırk çarpı yirmi beş bana suyun yüksekliği lazım. Dikkat edin. Suyu bu kadar düşünürsek bana şuradaki yükseklik lazım. Doğru mu? Çarpı h diyorum. kırk çarpı yirmi beş arkadaşlar. Gelin burada yapalım kolay bir şekilde. beş kere dört yirmi. Şuradaki sıfırla işlem yapmıyoruz ilk başta. Elde var iki. dört kere iki sekiz. Elde iki olduğu için on. Ardından buradaki sıfırı da sayının sonuna ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar yani bin tane h çarpılmış. Kaç santimetre küp bulunmuş? beş bin santimetre küp bulunmuş. Peki ben bir tane h'ı bulmak için ne yapıyordum arkadaşlar? beş bini çarpmanın tam tersi bine bölmem gerekiyor. Peki beş bini bine bölmek ne demek arkadaşlar? Sayının sonundan üç tane sıfır sil demek. Sayının sonundan üç tane sıfır silerek yüksekliği kolaylıkla kaç santim olarak buluyorum? beş santim olarak buluyorum. Yani arkadaşlar beş bin santimetre küp su konulan buradaki akvaryumun yüksekliği ne kadarmış? beş santimetreymiş diyoruz. Bunu da nasıl bulduk? Akvaryumun içine konulan suyu biliyorduk. beş bin santimetre küptü. Bu aslında bize hacmini veriyordu. Çünkü ne kadar su koyduysa hacmi ona eşittir. Peki ben taban uzunluklarını da biliyordum. kırk çarpı yirmi beş. O halde konulan suyun yüksekliğini bulmak için ne yaptım arkadaşlar? Hacimden verilen taban uzunluklarını hacime böldüm ve böylelikle h'ı beş santim olarak bulmuş oldum diyorum. Böylelikle bu soruyu da anladıysak bir sonraki sayfamızla sekizinci sorumuzla devam edelim. Bakalım gizli sorumuz ne zaman karşımıza çıkacak? Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuzda taban alanı yüz seksen santimetre kare, yüksekliği beş santim olan dikdörtgenler prizmasının hacmi, taban alanı yüz elli santimetre kare, yüksekliği dört santim olan prizmanın hacminden kaç fazladır demiş. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, iki tane ne var? İki tane dikdörtgenler prizması var. Bizden ne istiyor? İki tane dikdörtgenler prizmasının hacmini bulmamızı istiyor. Ardından da diğerinin diğerinden kaç tane fazla olduğunu soruyor. O halde öncelikle ilk dikdörtgenler prizmamıza bakalım arkadaşlar. Yazalım. Birinci dikdörtgenler prizması. Birinci dikdörtgenler prizmasının hacmini soruyor bize. Bakalım taban alanı yüz seksen santimetre kare, yüksekliği beş santim olan dikdörtgenler prizmasının hacmi. Şimdi arkadaşlar nasıl hesaplıyorduk dikdörtgenler prizmasının hacmini? Bütün prizmalarda hacmi bulmak için taban alanı çarpı yükseklik yapıyorduk. Doğru mu? Bunu hatırlıyor muyuz? Çok güzel. Peki bunu hatırladıktan sonra oldukça kolay bir biçimde yanıtlayacağız. Taban alanımız burada yüz seksen santimetre kareymiş ilk dikdörtgenler prizmamız için. Yüksekliği de beş santimmiş. O halde bu tarafta arkadaşlar yüz seksen çarpı beş yaparak kolay bir şekilde ilk dikdörtgenler prizmamızın hacmini bulabiliyoruz. beş kere sıfır, sıfır, sekiz kere beş, kırk, elde var dört, beş kere bir, beş, elde dört olduğu için dokuz. Sonuç olarak arkadaşlar ilk dikdörtgenler prizmamızın hacmi ne kadarmış? dokuz yüz santimetre küpmüş. Peki ikinci dikdörtgenler prizmamızın hacmine bakıyoruz. Tekrar taban alanı ve yükseklik verilmiş, hacim istiyor. O halde ne yapacağım? Taban alanıyla yüksekliği çarpacağım. Yani taban alanı yüz elli, yüksekliği de dört olduğu için yüz elli çarpı dört yapacağız. dört kere sıfır, sıfır, beş kere dört, yirmi, elde var iki. dört kere bir, dört, elde iki olduğu için altı. İkinci dikdörtgenler prizmamızın da hacmi ne kadarmış arkadaşlar? altı yüz santimetre küpmüş. Peki bize neyi soruyor arkadaşlar? Prizmanın hacminden kaç fazladır? İlk prizmamız dokuz yüz santimetre küptü. İkinci prizmamız altı yüz santimetre küptü. dokuz yüzün altı yüzden ne kadar fazla olduğunu bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? dokuz yüzden altı yüzü çıkaracağız. Birbirleri arasındaki farka bakacağız. O halde dokuz yüz eksi altı yüz yaparak ilk dikdörtgenler prizmasının hacminin ikinci dikdörtgenler prizmasının hacminden ne kadar fazla olduğunu buluyoruz. sıfır, sıfır, dokuz eksi altı, üç. Evet arkadaşlar hacmi ne kadar fazlaymış ilk dikdörtgenler prizmasının? üç yüz santimetre küp daha fazlaymış diyoruz. Böylelikle sekizinci sorumuzu da yanıtlıyoruz. Evet arkadaşlar dokuzuncu sorumuz, dikkat edin, bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Evet arkadaşlar yıldızlı sorumuz, gizli sorumuza ulaştık. dokuzuncu sorumuzu sizler için not aldım. Lütfen dikkatli bir şekilde beraber okuyalım, anlamaya çalışın ve yorumlarda bana doğru cevabı iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda doğru yapanların isimlerini iletiyor olacağım size. Sorumuzda arkadaşlar bir dikdörtgenler prizmamız var. Yüksekliği altı santim, eni dört santimdir. Boyu eninin iki katı olan prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi arkadaşlar bakın yükseklik verilmiş, en de verilmiş.
Boyu için ne diyor? Eninin iki katı olan diyor. Eni zaten verilmişti. O halde boyunu küçük bir işlem yaparak bulabilirsiniz değil mi arkadaşlar? Evet. Boyunu da bulduktan sonra dikdörtgenler prizmasında hacim nasıl bulunuyordu? Formülünüzü yazıp verilenleri yerine koyarak bu soruyu kolaylıkla yanıtlayabilirsiniz. Cevaplarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Evet, bugün benim anlatacağım konu bu kadardı. Küpün, karedik prizmanın, dikdörtgenler prizmasının hacmini nasıl hesaplayacağımızı öğrendik ve bu konuda birbirinden çeşitli dokuz tane soru çözdük. Eğer videoyu beğendiyseniz ve sizin için yararlı olduysa arkadaşlar lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videoları kaçırmamak için ayrıca bildirimleri de açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda en doğru bilgiyi en keyifli biçimde öğrenmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.